Haber var mı abi?
Kaç aydır çalmadığım kapı kalmadı. Ümidi kesmeye başladım. Anadolu'ya filan gitti belki.
Hınzır inatçı! Benden kaçacak ne var sanki? Şurada bir iki ayım kaldı. Ondan sonra isterse kukumav gibi evde otururum. Pencereden bile bakmam.
Bulsam anlatacağım ama yok ki ortalıkta.
Ne olur Tanju abi, bul şunun izini.
Peşindeyim, üzme kendini.
Sağ ol, ümidim sende.
Ha, bana bak kızım, tırnaklarımın rengini pembe istemem, sarı olsun şöyle kanarya sarısı.
Baş üstünde efendim.
Aha sen de berber efendi oğlum, saçlarımı bir parça kabart, krepe yap şöyle.
Baş üstüne efendim. Baş üstüne.
Ay ay kız dikkat etsene, benim parmaklarım naziktir.
Amerikan pazarından geldiler efendim.
Aa yes, gelsinler. Ay.
Good morning madam.
Aa morning good canım, gel şöyle buyur.
Hii. Halis kaşmir üç yüz lira.
Aman ne kadar ucuz koy.
Japon kolye beş yüz lira.
Ay vallahi bedava. Koy.
Kaşalot kemiği Japon tarak kırk lira.
Aa, kaşolota bayılırım.
Tam size göre genç işi dört bin lira.
Ay vallahi bedava.
Aman ne kadar da yakıştı.
Ay maşallah de ayol.
Oh, maşallah maşallah! Ben sabahlara kadar sarhoşlara nefes tüketiyorum, sen paramızı bu rüküşlere harcıyorsun.
Harcarım ayol, seni ben doğurdum, sefanı da ben süreceğim.
Böyle mi? Tırnağını kendin kesemiyor musun? Saçını kendin tarayamıyor musun?
Sersem, bugün senin doğum günün, patron bizi davet etti.
Sen git, ben yokum.
Geleceksin.
Gelmiyorum işte be!
Geleceksin.
Gelmiyorum be!
Çatlasan da patlasan da geleceksin.
Ama anne!
Annesi mannesi yok, işte o kadar.
Hı.
Asi kız, vallahi çıldıracağım bundan canım. Kız, hizmetçi buraya gel. Çayımı hazırla, yanına da bir şeyler koyma, fazla bir şey koyma çünkü şişmanlıyorum. Şöyle biraz pastırma, biraz da çikolatalı pasta, sosis, e, biraz ha omlet de koy. Ay vallahi gene iştahtan kesildim. Ay, vallahi bir tuhaflık geldi bana, halim yok. Hadi canım başla şu kafayı yap sen de, hadi kızım tırnaklarımı.